Beni neden çağırdınız?
İşler çığırından çıktı. İbrahim her an gerçeği öğrenebilir. Ve inan bana, öğrenirse sana benim kadar tahammül göstermez. O yüzden bundan sonra benimle irtibat kurma.
Hiç merak etmeyin. Ben de bir süre buradan uzaklaşmayı düşünüyorum.
Herkes için en iyisi bu. Buradan uzaklaşman.
Şimdilik bana ihtiyacım olan her şeyi sağladınız. Bununla bir süre idare edebilirim. Siz de bu arada daha sonrası için hazırlık yapabilirsiniz.
Dediğim gibi Can. Bu seninle son görüşmemizdi. Bundan sonrası yok.
Siz öyle zannedin.
Efendim?
İbrahim Bey. Nisa Hanım Can'la buluştu.
Can'la mı? Bizim Ahmet Efendi'nin oğlu.
Evet efendim. Buluşup bir şeyler konuştular.
Ne işi olabilir Can'la durduk yerde? Ne yaptın bakalım koca gün?
Hep aynı şeyler İbrahim.
Hiç mi değişik bir şey yok?
Değişik ne olsun İbrahim.
Can'la tenha bir yerde buluşman değişik bir olay değil mi sence Nisa?
Sen nereden gördün?
Nisa soruma cevap ver. Senin Can'la ne işin olabilir?
Babası paraya sıkışmış, biraz borç istedi. 3 kuruş bir şey işte. Sevaptır diye verdim ben de. Öyle büyük bir para değil. Utanmış, eve gelememiş. Seninle karşılaşır diye. O yüzden beni çağırdı.
Bugünlerde her sıkışan senden borç ister oldu Nisa.
Sen de dedektif gibi oldun İbrahim. Her gün sorgu sual. Ne işim olacak benim elin manavının oğluyla? Aa, üstüme gelme Allah aşkına. Ben yatıyorum, geç oldu. Başka sorularım varsa onları sabah cevaplarım.
Kaç bakalım Nisa. Sen bir işler çeviriyorsun ama dur bakalım. Peşini bırakmayacağım ben bunu.
Beni neden çağırdınız?
Sen daha iyi bilirsin Can. Anladığım kadarıyla maddi bir darboğazdan geçiyormuşsun. Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Çekinme, anlat.
Ben
Ne oluyor İbrahim?
Sen bana söyleyeceksin neler olduğunu Nisa. Bugün Can'la görüştüm.
Can'la mı? Ne dedi sana?
Bana söyleyeceği şeyler hiç hoşuma gitmezmiş. O bir şeyler söylemeden önce belki sen bana bir şeyler söylermişsin. Neler oluyor Nisa?
Tamam İbrahim, sakin ol. Otur şöyle, her şeyi açıklayacağım.
Benim sakin olmaya falan niyetim yok. Bir an önce olanları anlatmaya başla.
Can, Hatice'nin hamile olduğunu öğrenmiş.
Nasıl? Kimden öğrenmiş?
Orasını ben de bilmiyorum. Emirhan'ın çocuğu reddettiğini de biliyor. Ve bunu bütün Muğla'ya anlatmakla beni tehdit ederek para sızdırdı.
Ne? Sen de bana hiçbir şey söylemeden bu şantaja boyun eğdin ha?
Mecburdum İbrahim. Eğer bunu sana söylersem öfkene hakim olamayıp delice bir şey yapmandan korktum.
Yapacağım tabii Nisa. Bütün kemiklerini un ufak edeceğim o solucanın.
Yapma İbrahim. Kulun kölen olayım, yapma. Ben hallettim her şeyi. Buralardan çekip gidecek. Böylesi herkes için daha iyi olacak. Gözünü seveyim, bir delilik yapma.